Köyde ot biçme işleri arkadaşlar yoğun bir şekilde devam ediyor. Abim orada ot biçiyor. Ramazan bayramında burayı biçmişti. Tekrardan bakın ne kadar büyümüş. Tekrardan biçiyor şimdi. Fasulyeler ne durumda bakın. Fasulyeler bayağı bir cansız. Bu sene havalar çok kapalı olduğu için bayağı bir cansız görünüyorlar ama şu an bu durumdalar. Yine bize yetecek kadar fasulye çıkar. Zaten biz yemelik, yani bize yetecek kadar fasulye ekiyoruz. Çiçek açmışlar bakın. Aralarında pancar var. Lahana. Kabak var. Şurada bakın kabak. Mısırlar var. Mısırlara sarsın diye biz fasulye ocaklarının içine atmıştık. Yine böyle ayrıdan direkt de diktik. Fasulyeler sarsın diye. Bakın bu fasulyelerin cinsi de farklı arkadaşlar. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Bunlara 40 günlük diyoruz. Gerçek ismi nedir bilmiyorum ama bunların cinsi farklı. Bakın bunlar iplik atmıyorlar diğerleri gibi. O yüzden bunlara direk falan da dikmedik. Bunlar da erken oluyor arkadaşlar. Bakın bunlar neredeyse yavaş yavaş fasulye vermeye başlamışlar. Bakın küçük küçük görünüyor. Şuradan mesela bakın. Bunlar yavaş yavaş fasulye vermeye başlamış. Bakın bunlar böyle bir cins. Bunların ipliği olmuyor. Şuradan fasulye verenler de var. Bir haftaya kadar bunlar yemelik hale gelir. Artık fasulyeyi bahçeden toplayıp yiyeceğiz. Bunlar da böyle bir cins fasulye. Bakın şurada daha büyükleri de var. Bakın bunlar fasulye vermiş bile. Bir hafta sonra buradan fasulye almaya başlarız. Bunlar da böyle cins, böyle bir cins fasulye.
Bakın otlar ne kadar büyümüş arkadaşlar. Şu kadar bir alan kaldı. Abim sıcak olduğu için bıraktı. Eve gidiyor. Akşam üzeri burayı biçecek. Fasulyeleri biz ne zaman dikmiştik arkadaşlar? 5 Mart'ta dikmiştik. 5 Mart'ta tam olarak dikmiştik. Hatta dikerken de videomuz var. Şu an Temmuz'un 6'sı. 6 Temmuz'dayız. Kaç ay oluyor? Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz 5 ay falan oluyor. 5 ayda bu hale gelmişler. Normalde bu fasulyeler daha erken oluyor. Ama havalar çok kapalı olduğu için bu sene erken olamadılar. Bayağı bir geç kaldılar. Havalar çok kapalı ve dumanlıydı. O yüzden bunlar yetişemedi. Geç kaldılar bunlar. Normalde daha erken oluyorlar. Hemen şurası fındık bahçesi kenarı. Burası da ot. Burası da biçilecek. Abimin ot biçme işi bayağı var. Fındıklar bir ay sonra oluyor. Bir ay kadar var. Belki de 1,5 ay kadar da sürer. Daha olmasına var. 1,5 aya kadar biçse yeterli. Fındık toplarken otları biçilmiş olması gerekir. Bahçe böyle arkadaşlar. Şimdi şu aşağıda patatesler var. Onların ağaçları çökmüş diyorlar. Ağaçları bize <laughs> lazım değil, bize altı lazım. İnşallah altına bir şey olmaz. Bakın bunlar fasulyeler ne durumda? Yavaş yavaş çıkıyorlar. Bunlar çok lezzetli oluyor. Marketten aldığımız fasulyelere hiç benzemiyor. Buradan bahçeden koparıp yemek yaptığınızda çok lezzetli oluyor fasulyeler. Yeşil fasulye. Yavaş yavaş çıkıyorlar. Bakın şunlardan bile şu an mesela arasak yemeklik bir yemeklik neredeyse çıkıyor. Bayağı büyükleri var. Ama bir hafta sonra bunlar bayağı bir bakın kocaman. Bir hafta sonra bunlar bayağı bir şu hale gelir. Artık yemeklik hale gelir. Bunlar geç oluyor. Bunlar değişik bir cins. Bakın bunlar iplikli fasulye. Bunlara sopa dikiyoruz ki ipleri buna doğru sarsın diye. Aksi takdirde yere doğru bunlar gidiyorlar. O zaman çürüyorlar. Diğerleri ipliksiz bakın. Onlar küçük zaten, boyları da küçük. Buralarda biçilmiş hali, bakın biçince güzel <laughs> oluyor. Ama nasıl ot var. Bu otları da kimse almıyor arkadaşlar. Bakın bu otlar ziyan olacak, kuruyacak burada. Her yer ot dolu olduğu için, çok da fazla hayvancılık yapan olmadığı için bizim de zaten yok. Kimse otları almıyor. Bakın şu otlar hep ziyan oluyor.
Şu yan tarafı abim biçti, diğer abim. Yan tarafı abim toplayacak. Buranın otlarını alacak. Birkaç gün bunların tabii kuruması gerekiyor. Burası bizim bahçe değil, burası amcamızın oğlunun bahçesi. Hemen bizim yan tarafımız. Abim alacak buranın otunu, o biçti. Bakın tertemiz oldu fındıkların dibi. Bizim fındıklıkta öyle biçilecek. Yan tarafta bizim fındıklık. Patateslerin haline bakın. Patateslerin içini de ot sarmış. Biz bunları kazacaktık ama yağmurdan kazamadık. Otlarını alamadık. Şöyle olmuş. Tabii patatesin bize dibi lazım. Ağaçları lazım değil. Dibi vardır bunların. Bakın ne hale gelmişler. Patateslerin durumu da böyle. Daha önceden bunların çekimini yapmıştım. Çok güzeldi. Kocaman orman gibiydiler. Diplerini tabii söküp bakacağız. Dipleri nasıl? Sökerken de videosunu çekerim arkadaşlar. Hafiften yine rüzgar esiyor. Hava ne kadar sıcak olsa da bizim buralar biraz serin oluyor. Köy olduğu için ve de Karadeniz olduğu için hava ne kadar sıcak olursa olsun biraz esinti oluyor yine de. Bahçelerin durumu böyle arkadaşlar. Şurada salatalıklar var. Domatesler var. Şuraya bir sıra patates dikmiştik. Bunlar burada fasulye dikerken çıkmıştı. Topraktan çıkmıştı. Biz de buraya öylesine dikmiştik ziyan olmasın diye. Yani buraya patates dikme niyetimiz yoktu aslında. Şurada bir sıra patates var. Şurada salatalıklar var bakın. Şunlar salatalık. Onların durumu da iyi. Bundan sonra onları suluyoruz. Şurada bakın domatesler var bunlar. Biz piç domates diyoruz. Neden? Kendiliğinden oluşuyor bunlar. Yani fidesini vesaire herhangi bir yerden alıp dikmiyoruz veya fidesini biz ekip de büyütmüyoruz. Bunlar kendiliğinden buralarda oluşuyorlar ve çok güzel oluyor bunlar tadı. Biraz acı oluyor. Çok büyük de olmuyorlar. Küçük oluyorlar ama içeri domates gibi düşünün. Çeri domates tatlı olur ama bunlar biraz ekşi oluyor. Ama çok güzel oluyor tadı.
Bunlar da bu seviyedeler. Büyüdüğünde yine sizlere gösteririm inşallah. Salatalıklar var. Salatalıkları biz diktik tabi. Şu an bu seviyedeler. Şuralarda da yine domatesler var. Abim onların yanına şey dikmiş. Şöyle domatesler büyüdüğünde onlara bağlayacak onları. Erik ağacı var burada. İnşallah buna hastalık vurmaz. Yukarıda yolun kenarında var erik ağaçları. Onlar bayağı bir kötü görünüyorlar. Bunlar biraz daha iyi gibi. Onlara nazaran. Bakın bunların yapraklarında da pek fazla hastalık görünmüyor. Şuralarda yine var ama yukarıdakilerde daha fazla var. Burada yine salatalıklar var. Bu salatalıklar cins cins. O yüzden ayrı ayrı yerlerde var. Yukarıda abimin evinin yanında da yine başka bir cins daha salatalık var. Şurada bir tane armut var. Şu armut arkadaşlar çok tatlı bir armut. Daha fidesi, fide yani daha büyük <laughs> ağaç olamadı ama bunun armutları çok güzel oluyor ve en erken bu oluyor. Şöyle yanına doğru gideceğim. Henüz olmadı tabii. Ah, düşüyordum neredeyse. Henüz olmamış ama bakın bayağı da var. Yukarıki dalında çok var. Şu dalında hiç yok. Şuradaki dalında bayağı var. Bıldırcın armutu diyoruz biz bunu arkadaşlar. Erken oluyor. Bakın şu dalında da bayağı var. Tepedeki dalında çok var. Bakın karşıda ot biçen komşumuz var. İnekleri yanında. Köyümüzde tek bunlar var zaten. Bir tane inek, bir tane de danası var. Başka da hayvan yok köyümüzde. Ot yiyen hayvan yok. Sığır, keçi, koyun gibi o tür hayvanlardan yok.
Burası da bizim evin yan tarafı fındık bahçesi. Buralarda hep biçilecek. Abim buraları 2 günde biçiyor. 2 gün bile belki sürmez. Yani çok büyük bir bahçe değil. Buralarda biçilecek. Evet arkadaşlar, bugün size evin çevresini, bahçeleri gösterdim, meyveleri gösterdim, sebzeleri gösterdim. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Kanalımızı takipte kalın. Videolarımız gelmeye devam edecek. Abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Aboneye ihtiyacımız var. 1000 abone barajımız var. O barajı geçmek için sizin desteğinize ihtiyacımız var. 500 aboneye yaklaştık. 1000 abone olmamız gerekiyor. Onun için desteğinize ihtiyacımız var. Videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olursanız arkadaşlar seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.